Arkadaşlar merhaba. Bugün jantlarımız var. Cruise'da jant aldık. İkinci el jantların onarılması lazım. Bursa'daki Özgür kardeşimizi bulduk. Bizim bir Focus Club var. Onun aracılığıyla bulduk. Tavsiye ettiler. Jantları getirdik. Onarımını yapacağız. İlk başta Özgür'ü bir dinleyelim. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye.
Şimdi bu jantları abimiz getirdi bize. Jantlarımız bayağı bir kötü. Bayağı bir derin çiziklerimiz var. Bu jantları ilk başta güzel bir temizledikten sonra, zımparasını attıktan sonra, temiz zemine indikten sonra astarımızı atacağız. Astarımızı atmadan önce tabii ki ilk başta bu derin çiziklerimizi gidermemiz lazım. Yani derin çiziklerimizi gidermeden kesinlikle astar atamıyoruz. Atsak da ufak tefek kılcal çiziklerde problemler yaratıyor bize. Boyada hepsi meydana çıkıyor. Öncelik olarak güzel bir zımparayı atarız. Zımparamızı attıktan sonra derin çiziklerimizi kaybederiz. Derin çiziklerimizden sonra ufak tefek macunluk, çelik macunluk yerlerimiz kalırsa macunlarımızı çekiyoruz. Ondan sonrasında güzel bir astarımızı atıyoruz. Astarımızı attıktan sonra jantlarımızı belirli bir gün kurumaya bekletiyoruz. Kuruduktan sonra ince su zımparası atarak astarımızın üzerine, ondan sonra boya işlemimize geçiyoruz. Boya işlemimizde de ilk katı atıyoruz toz halinde. İkinci kata geçtiğimizde, tabii ki kuruduktan sonra ikinci kata geçtiğimizde güzel boyayı her yerine yaydırarak ondan sonra en son kat olarak vernimizi atıyoruz. Ufak tefek pürüzlerimiz kalırsa jantımızın üzerinde en son pastayla onları alarak jantlarımızın işlemimizi tamamlıyoruz. Tabii biz bu kısımları size yavaş yavaş yaptıkça hepsini teker teker göstereceğiz.
İnşallah. Şimdi biz bunları anlatıyoruz ama bu işte asıl önemli olan işçilik yani, değil mi?
Muhakkak muhakkak.
Yani kullandığım malzemeden daha çok bu anlattıklarımızı evde de uygulasanız dahi tamamen tecrübe, değil mi?
Zaten ona göre zımpara kullanıyoruz. İşte 80'lik, 120'lik, 100'lük, ona göre çiziklerimizi gidermek için yavaş yavaş kalından inceye doğru zımparalarımızı o şekilde kullanıyoruz. Hani direkt kalın zımpara vuramayız ki her şey meydana çıkar.
Çok güzel. Şimdi bizim bu jantların asıl karakteri parlak dedin sen, değil mi?
Muhakkak evet, parlak.
Neydi bunlar?
Performans 19 ama bunlar tabii parlak olduğu için artık parlaklık değil.
Durumu kalmamış.
Aynen, bayağı yıprandı.
Bayağı bir yıprandıkları için boyaya ihtiyaç duyuyorlar artık.
Şimdi parlatma işlemiyle boyanın fiyatları farklı arkadaşlar. Parlatma daha zahmetliymiş. O yüzden fiyatı daha yüksek ve bazı parlatmadan sonra problemler olabilirdi değil mi?
Evet. Olabiliyor. Ki şu da var. Biz bu jantlara parlatma yapabiliriz ama en ince çizik kaldığı zaman bile o parlaklıkta o çiziyi görebiliyoruz. Saç teli kadar bile olsa. Onu görebiliyoruz.
Anladım.
O da bizim hoşumuza gitmiyor.
Tabii.
Hoşumuza gitmiyor.
Ama boyada herhangi bir problem,
Temiz, düzgün bir yüzey olsa sıkıntısız parlatmayı yapabiliriz. Problem olmaz.
yani bizim şu mesela vuruklar falan olmasaydı, buradaki bu derinler olmasaydı parlatmaya girerdik diyorsun.
Olmasaydı muhakkak biz bunları parlatma yapabilirdik. Parlatmaya girerdik. Sıkıntısız bir şekilde çıkartırdık.
Peki yani görüntü sonuçta düzgün olacak değil mi? Yani parlatma şart değil sonuçta.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Yansımaları biz gene alacağız boyada.
Sıfır ayarında jantımızı teslim edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar ben bayağı araştırdım. Benim abim aldık bu jantları. İkinci el aldık. Bu jantların bu şekilde olduğunu fotoğraflarda gördük. Onarıma ihtiyacı olduğunu da gördük. Bursa'da işte abim de araştırdı piyasayı. Ben de araştırdım piyasayı. Yani Özgür kardeşimiz bize en uygun fiyatı veren oldu. İşçiliğini de gördük. Fotoğraflarını gördük internette yaptığı işlerden, Facebook'tan. Ofset16 değil mi?
Offset 16'dan da takip edebilirsiniz. Sayfamız var.
Sayfası var. Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Kendisi zaten hemen dönüyor. Sohbeti de hoş, diyaloğu da hoş. Yani harbiden esnaf bir arkadaşımız. Yani Bursa'daki arkadaşların tercih edebileceği bir arkadaş. Kesinlikle ben öneririm. Zaten o ürünleri gördüm. Biz bu jantların son halini göstereceğiz size. Yani bakarsınız, eğer şöyle bir şey de var. Kendisi jant ayarlıyorsun değil mi? İkinci el jant lastik.
Tabii ikinci el jant lastik ayarlama imkanımız var.
Aynen.
Yardımcı oluruz her konuda.
İnternetten araştırın. Fiyatlarına bakın. Bir de Özgür kardeşimize istediğiniz modelleri atın Facebook'tan. Kendisi yardımcı olacaktır. Hangisinin fiyatı size uygun gelirse onu tercih edersiniz. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi piyasayı örneğin gezerken aracınız mazot yakacak veyahut da benzin veyahut da gaz yakacak. Yani tabii ki de sen buradan komisyon alıyorsun. Bu işi hayrına yapmıyorsun yani.
Muhakkak.
Yani siz mesela 4 günde 5 günde bulacağınız jantı Özgür bir gün içinde bulabiliyor. Yani siz boşu boşuna zahmet çekmeyin. Bunun kararını kendiniz verirsiniz. Kendisine 50 lira 100 lira bir komisyon bırakıyorsunuz. O da çok bir şey değil çünkü ben dün bizzat tanık oldum. 16 inç jantları Focus'a çok uygun fiyata ayarladı ve jantlar pırıl pırıldı gerçekten. Bilmiyorum adam aldı mı almadı mı. Zaten ben dünkü o diyaloğu gördükten sonra keşke daha önceden tanışsaydık da biz bu jantları almasaydık daha düzgün bir janta denk gelirdik diye söyledim de kendisine. Kısmet böyleymiş.
Tabii ki.
En azından burada bir işçilik de vereceğiz. Ama ürünler iyi olacak inşallah.
Tabii, tabii, tabii. İstediğiniz gibi şekilde teslim edeceğiz. Kısmet olursa.
Tamamdır. Başlayalım mı olaya biz?
Başlayalım. Şimdi ilk etap olarak performans 19 jantlarımızı 80'lik zımparamızla Kalın yüzeylerimizi, kalın çiziklerimizi güzel bir zımparalıyoruz. Ondan sonraki işlemlerde teker teker tekrardan size dönüş yapacağız. Performans 19 jantlarımızın ikinci günündeyiz. Zımpara işlemimizi tamamladık. Ufak tefek macunlanacak yerlerimiz vardı. Oralarımızı macunladık. Jantlarımızı astarlanacak hale, temiz bir hale getirdik. Şimdi ilk olarak astarlama işlemine başlayacağız. Bugün son işlemimiz olarak jant boyama işlemine geçeceğiz. İlk etap olarak jantımıza bir toz boya atacağız. Toz boyamız kendini çektikten sonra, kuruduktan sonra ondan sonraki işlemimizde jantın her noktasına, her yerine gelecek şekilde boyamızı yaydırarak güzel bir şekilde, parlak bir şekilde sıkmaya devam edeceğiz. Ondan sonraki işlemimizde boyamız biraz kendini çektikten sonra 5-10 dakika sonra son işlem olarak verniğimizi atacağız ve jantlarımızın işlemini tamamlayacağız. Şimdi ikinci kat olarak toz boyamızı attık. İkinci kat olarak boyamızı jantın her yerine yaydırarak bitireceğiz. En son işlem olarak verniğimiz kalıyor ondan sonra. İşlem olarak vernik atma işlemimize geçiyoruz.